Özgüncüm buyur.
Hocam Mikail Bey'in kendisiymiş okuyucu.
Aa, öyle mi? Tamam, pardon, o zaman oraya dönelim.
Aldığımız nefes bize emanet. Adım adım tükeniyor ömrümüz. Dönüşü yok, kabir bizi bekliyor. Gel uyansana. Belki yarın, belki daha öncedir. Önünde yaşlı ya ne de gecedir. Sırası gelene kefen biçilir. Azrail gelmeden gel Rabbine dön.
Mikail Bey, şöyle söyleyeyim size. Ee, şimdi bu okuma daha iyi olur mu? Kesin olur. Bu okuma daha iyi olur. Şimdi şu şekilde okuyorsunuz. Yani boynunuz burada. Bakın. Şöyle bir pozisyonda kalıyor. Hafif öne doğru kambur. Hafif durarak. Yani şöyle duruyorsunuz. Ve boynunuzu bu şekilde çıkardığınız zaman bu bölge kasılıyor. Aa, gibi bir renk geliyor. Biraz daha dik durmanız gerekiyor. Tabii bunu yaparken de bu sesleri tek tek bir şan eğitmeniyle önce büyütmenin, çalışmanın yolunu bulmanız lazım. Bu ses gelişir. Her iddiasına varım. Ama kesin eğitim almanız lazım. Bir şan eğitmeniyle tek tek bu sesleri açık, rahat rahat, kalından inceye bütün söylediğiniz aralığı çalışmanız lazım. Çalışırsanız okuyuşunuz da değişir. Çünkü şu anda sadece bu şurada zayıf bir aralıkta çıkıyor ses. Biraz eğitimle bu daha hacimli ve net bir hale gelir. Kesin.
Belki yarın, belki daha önce.
Aa, bu şekilde çıkıyor. Burada kalıyor sesiniz çünkü. Boğazınızda duruyor. Aa, aa, anladınız mı? Olması gereken yer bu. Belki yarın, belki yarın, yarın. O kadar değişebilir ve büyüyebilir ki. Şu an sadece burada. Küçük bir eğitim her şeyi değiştirir. Peki.